Şadiye bana bak. Sen Ali'den uzak duracaksın, tamam mı? Eğer durmayacaksın ben sana fena göstereceğim.
Ay çok merak ettim ya. Anlat bakayım sen bana ne göstereceksin ha?
Ya sen çok pis bir kadınsın. Ne istiyorsun? O zaten seninle evlenmeyecek. Hayata evlenmeyecek.
Sen ne diyorsun be pis karı bana?
Oynuyor ya. Oynuyor sadece.
Sen ne diyorsun?
Ne diyorsun? Ne yapıyorsun sen?
Diyorsun kızım sen kime diyorsun?
Pislik.
Şadiye pekala alo lütfen
Evet.
Hey Şadiye bak ben sana göstereceğim kim.
lütfen.
Ya biliyorum seni ya.
Şadiye gözünü seveyim Şadiye lütfen ya.
Zaten herkes biliyor. Herkes biliyor ne yapıyorsun, ne oluyorsun. Herkes biliyor.
Ya herkes biliyor ya. Öldüreceğim bak ben bu kızı.
Ya pisliksin ya pislik.
Lan sus!
Pis kadın diyor hala. Öldürürüm ben seni.
Her şey senin yüzünden lan. Her şey.
Sermet, Sermet. Bana bak, senin bu Ali ile aranda ne var?
Aman ne olacak ya? Gerizekalı karı uyduruyor işte, senaryo yazıyor kendi kendine. Allah Allah.
Ali ne oluyor ya?
Ya yenge ne olacak işte? Kızın gereksiz kıskançlığı başka ne olabilir ki yani? Efendim abi?
Boşuyorsun öbürünü alıyorsun bunu, tamam mı lan?
Abi ben evlenecek yaşta değilim. Gencim daha, evlenmeyeceğim abi ben.
Sermet, aa bir sinirine hakim ol ya. Ne yapacaksın? Koca adamı zorla mı evlendireceksin? Yürü.